Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu sefer süper bir kule yapıldı mı? Evet, yaptık. Çok yüksek paratoneri bile var. Hani bu paratoner ne derseniz şimşek çarptığında e, binaya, insanlara zarar vermesin. Sadece o zarar görsün diye elektrik, bulutlardan gelen elektrik ona geliyor, o da yere iletiyor. Bu çok yüksek bu kule. Üç tane özel dairesi var. Önce size böyle bir yüksekliğini göstereyim. Asansörlü ve her ihtimale karşı merdivenli bir yer. Işıl ışıl zaten. Bayağı yüksek. Kırmızı, sarı ve yeşil dairelerden oluşuyor. Asansöre binelim bakalım. Oo, özel güvenlik var. Bakalım izin verecekler mi içeri girmemize? Neyse, bize sopa var, sopayı gösteririz. Ee, merhaba, biz içeri girip inceleyecektik. Bir mahsuru var mı? Hayır, yok. Tamam, girebilirsin. Tamam, teşekkür ederiz, giriyoruz. Sizce? Yok yok, girebilirsin. Tamam, teşekkür ederiz. Yan tarafta örümcek arkadaş geliyor. Bak o da girmek isteyebilir, onu sokmayın içeri. Oo, kapısı da varmış. Kapıyı açtık. Asansörümüze binelim mi? Binelim, binelim. Evet, düğme, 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 düğme nerede ya? Heh, basıyorum. Hop. Hey, takıldık. Asansör çıkmıyor. Çık çık. Sen yap. Heh, tamam. Çıkıyoruz. Hop. Hop. Çıktı çıktı. Tavana kadar çıktı. İyi, en üst kattan başlıyoruz. Biraz aşağı inelim. Tamam. Oo, içeride birisi var. Merhaba, biz geldik. Wow! Bu ne ya? Süper. Kapıyı örtelim hemen. Oo, aşağısı cam. İnelim yere. Vay vay vay, manzaraya bak ya. Süper ha. Oo, camlar da yeşilmiş. Tablolar var içeride.
Oo, İnsanın canı sıkılmaz burada arkadaşım. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Söyle bakalım. Vallahi çok beğendim. Ben burasını işte arkadaşlar önerdi. Ondan gelip alalım dedik. Bizde para var nasılsa. Para olduğu için aldık hemen. He, anladım. Teşekkür ederim. Sağ ol bilgi için. Peki çevre için ne düşünüyorsun? Ee, arkadaşlar dedi çok güzel. Bir bakayım dedim. Ben de geldim baktım. Hakikaten güzelmiş manzarası falan. Hemen dedim alalım buraya. Para var nasılsa. He dedim aldım. Vay be. Biz de isteriz ama bizde para yok tabi, alamıyoruz. Ne yapalım? Biz de gelip böyle işte sunum yapıyoruz, bakıyoruz falan. Yapacak bir şey yok kardeşim ya. İki tane yeşil yatak, yeşil beyaz halılar, yeşil sehpa, oh, tablolar, özel ışıklandırma, kitaplar, sandığınız henüz boş, daha taşımamışlar tabi. Ben size hediye vereyim hadi sandığınıza. Ha bir tane tuğla sandık verdim. Ha bir tane daha verdim. Güle güle kullanın. Hediyem olsun. Görüşürüz. Bir şey söyleyecek misiniz? Yok, çok teşekkür ederim beğendiğiniz için, sağ olun işte. Ee, daha sonra görüşürüz belki. Tabii canım. Ee, görüşürüz tabii belki canım yani hadi. Bye. Bir alt kattaki komşulara da bir bakalım. Onların düşüncelerini de almak önemli bizim için yani. Evet iniyoruz. Hop. Üç numaraya bastık geldik. Oha sarı. Aa, burada da sarı giyinmiş bir arkadaşımız var. Hemen mikrofonu önde onu uzatalım. Önce bir manzaraya bakalım. Merhaba arkadaşım, nasılsın, iyi misin? Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız? Ee, valla biz de iyiyiz. Yani ne olsun işte böyle sunum yapıyoruz. Beğenenler olursa abone oluyorlar. Beğenmezlerse sadece bakıyorlar gidiyorlar. Ama abone olursalar çok seviniyorum ben. Siz ne dersiniz? E, vallahi iyi olur. Abone olurlarsa ben de sevinirim sizin adınıza. Anladınız mı? Ee, peki siz nasıl, beğendiniz mi? Manzara falan nasıl buralarda, güzel mi? Vallahi ben de çok beğendim işte, ne olsun. Baksana her tarafı görebiliyorum buradan sarı sarı. Kaleyi görüyorum, şehri görüyorum. Daha neler neler, burada ne istersek yakın zaten. Bir telefon ediyoruz, getiriyor, özel güvenliğimiz var. Sen etrafa bakabilirsin istersen. Evet, teşekkür ederiz. Bir bakalım biz şöyle bir.
Aa, kitaplık, sandık. Dur sana da hediye verelim, al. Al bakalım, al al. Bir sürü hediyen olsun. Güle güle kullan, tamam mı? Çok teşekkür ederim hediyelerin için, hiç gerek yoktu. Bak tren de geldi, istersen treni birlikte izleyebiliriz. E, vallahi iyi olur aslında, bakalım tabii trene. Oo, güzelmiş o tabloların falan da güzel ha. Sen kendi resmini yaptırmışsın, aynı sana benziyor. Gözler ortada, baksana, özellikle gözler dikkat çekici. Vay canına, aynı sen. <laughs> Kitaplık falan da var. Oho, bayağı iyi. Daha neler var burada bakalım. Neyse görüşürüz. Arkadaki, pardon, alt katlardaki arkadaşlar var. Onlara da bir uğramam lazım. İyi vallahi çok iyi olur arkadaşların hepsi iyi. Burada zaten iyi insanlar mevcut kulede. Siz de gelmek isterseniz aramıza gelebilirsiniz. Buyurun, hoş gelin. Görüşmek üzere. Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Bye. Evet. Arkadaşlar şimdi de kırmızı. Oy. Burada da yeşilli bir arkadaş var. Merhaba arkadaşım, nasılsın, iyi misin? Teşekkür ederim, iyiyim. Daha ne olsun işte, arkadaşlarla birlikte siz de görüşüyorsunuz. Bizim çok hoşumuza gittiği için aldık burasını. Ee, manzarası falan çok güzel. Bir de ee, çevremizdeki insanlar çok önemli bizim için. Hepsi iyi insanlar, ya akıllı okumuş insanlar, yani o yüzden iyidirler. He, anladım. Tamam. Şehre pek yabancı gelmiyor ama ooo, sizin de kırmızı yatak, kırmızı beyaz halılarınız var. Çok güzel. Oo, özel bir şeyleriniz de var burada. Manzara falan da çok güzel. Tablolarınız var, kitaplarınız var, çiçeğiniz var. Harika harika, çok güzel. Güle güle oturun. Size de ev hediyesi verecektim ama sandığınız yokmuş. Hemen size bir sandık hediye edeyim ben. Ne demek yani? Sandıksız ev olur mu yahu? Hemen sandığı da hediye ederiz. Buyurun. Sandığı koydum duvara. Şimdi içine de bunun ne istersin? Size de e, lamba verelim, ateş verelim, tablo verelim, ışık verelim. E, vallahi çok teşekkür ederim hediyeleriniz için. Hiç gerek yoktu aslında. Ama sizin gönlünüzden koptuysa kabul etmemek ayıp olur yani bizim için. Peki görüşmek üzere diyorum. Ee, çok teşekkür ederiz. Sağ olun, görüşürüz. Bye. Kapıyı da kapatmayı unutmayın arkamdan.
Kapıyı da kapattık. İnelim. Hop. İndik. Bakalım merdivenler çalışıyor mu? Vay. Çalışıyormuş be. Vay anasını. Yukarı çıkalım bir kere. Hop aşağı. <laughs> Neyse oynamayalım, kovulacaklar valla. Kapıyı da ört. Heh, örümcek oradaymış. Neyse arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Konumu beğendiyseniz abone olursanız çok teşekkür ederim. Abone olmak tamamen ücretsiz. Abone olursanız bana faydası oluyor. Böyle yeni videolar çekmem için hoşuma gidiyor. Görüşürüz.